Boylamaya girecek olan ağaç devrildikten sonra kabuğu soyulduktan sonra komple ölçülür. Burada en önemli nüans, unutulmaması gereken, hiçbir ağaç kabukluyken boylanmaz. Önce kabukları soyulacak, daha sonra ağacın boylamaya girecek olan kısmının tamamı ölçümü yapılacak. Daha sonra bu ölçüme göre de boylama işlemleri yapılacak. Ağacımızın boyu boylama yani yapacak enval olacak kısmı 10 metre. Şimdi bu 10 metrelik bölümden ne çıkaracağımıza bakacağız. İşlem yaparken genel kanı dip kütükten bir sanayi almak gibidir. Ancak her zaman söylediğimiz gibi ağaçtan ne alınacağına ağaç karar verir. Bu ağacımızda sanayi almaya gerektirecek bir durum yok. Ağacımızın genel yapısı iyidir. Bu yüzden bunu çap düşüklüğüne göz önüne alarak ikilik bir tomruk alabiliriz. Hatta 2,5'luk tomruk dahi almamız da sakınca yok. Üçlük tomruğa dahi gidebilir. Burada dikkat edilecek tek olay, eğrilik var mı?
Yok.
Çap farklılığı, çap düşüklüğü var mı?
Yok.
Bu üçlük tomruk olarak alınabilir. 3 metreyi işaretledikten sonra 3.03 ya da 3.04'ten baş kesme payını bırakarak boylamasını yapıyoruz. Baş kesme payı neydi? Sürütme esnasında ezilme, kırılmanın farkının tolere edilmesiydi. Şimdi tekrar geliyoruz. Birinciyi 3 metre olarak aldık. İkinciyi 2,5 olarak alacağız. Çünkü 2,5'tan sonra incelmeler başlıyor. Baş kesme payımızla beraber 2,5'u aldık. Bu 5,5 oldu. Ağacımızın boyu 10'du. Tekrar bir 2,5'luk maden direği alacağız. İlk ikisi tomruktu. 2,5'luk maden direği alacağız şu anda. Çünkü artık 21 santimin altına düştü. Bir sonrakinde de evet, ikilik maden direği aldık. Yani bu ağacımızda iki tane üçlük tomruk, bir 2,5'luk, bir ikilik maden direği aldık.